Türkiye'nin geçişleri serbest bırakması üzerine mülteciler kara ve deniz yoluyla Yunanistan tarafına geçme yarışına girdi. Deniz yolunu tercih edenler zorlu hava koşullarında ölümle burun buruna kalıyor. Buna bir de Yunan sahil güvenliğinin insanlık dışı tavrı eklenince facialara ramak kalıyor. Bu durumun son örneği Aydın Kuşadası açıklarında yaşandı. Sisam Adası'na geçen 34 göçmen Yunanistan tarafından Kuşadası Körfezi'nde Bayrak Adası'na bırakıldı. Göçmenleri Türk Sahil Güvenliği kurtardı. Bu görüntülerde İzmir'in Dikili ilçesi açıklarından göçmenleri taşıyan bot Yunan sahil güvenlik güçleri tarafından Türk karasularına itildi. Göçmenler ise Türkiye'den yardım istedi. Türk sahil güvenlik botu içerisinde bulunan 9'u çocuk 25 düzensiz göçmen kurtarıldı. Yunan sahil güvenlik unsurları ise göçmenleri taşıyan botu kovalarken Türk karasularına girdi. Türk karasularına giren Yunan botu sahil güvenlik ekipleri tarafından kovalanarak uzaklaştırıldı. Öte yandan botlarla karşıya geçmeye çalışan sığınmacılar bot ağırlık yapmaya başladığında ise yanlarında getirdikleri eşyaları sahile bırakıyor. Sahile atılan sırt çantaları ise başka sığınmacılar tarafından talan ediliyor. Bu arada Türkiye Ege Denizi'nden Yunanistan'a geçişleri yasakladı. Sahil Güvenliği Komutanlığı tarafından konuyla ilgili yapılan açıklamada talimatın Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldiği ifade edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla göçmenlerin Ege Denizi'nden geçişlerine izin verilmediği belirtildi. Açıklamada şu ifadeler yer aldı. Tüm Türkiye'de ayrılmak isteyen kaçak göçmenlere müdahale etmeme prensibi uygulanırken bu yaklaşım hayati tehlike taşıması sebebiyle deniz geçişlerini kapsamıyor. Sahil güvenlik birimleri denizden geçişleri, jandarma ve emniyet birimleri ise karadan denize çıkışları engellemek için olağan zamandan çok daha fazla gayret sarf ediyor. Kaçak göçmenler Yunan karasularına girdikleri anda Yunan sahil güvenlik unsurları tarafından Türk karasularına doğru geri itilerek, motorları bozularak ve botları patlatılarak denizin ortasında çaresiz durumda bırakılıyor. Yunanistan, Ege Denizi'nden geçmeye çalışan göçmenlere karşı sergilediği tutumla insan haklarını ve uluslararası hukuk kurallarını ihlal etmeye devam ediyor. Denizlerde alınan tüm önlemlere rağmen 5 Mart 2020 tarihinde Yunanistan tarafından botları patlatılan ve yarı batık halde denizin ortasına bırakılan 3 lastik bot içerisindeki toplam 97 kaçak göçmen Sahil Güvenlik Komutanlığı ekiplerince kurtarıldı. Türk Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından aralıksız şekilde sürdürülen kaçak göçle mücadele faaliyetleri kapsamında 2019 yılında 146 olayda toplam 3425 kaçak göçmen, 2020 yılının başından bugüne kadar 49 olayda toplam 1707 göçmenin hayatı kurtarılmıştır.